Merhaba arkadaşlar. Marşa bastığımızda bu sesi duyuyorsanız iki sebebi vardır. bir. Marş motorunda sorun olabilir. iki. Akü ya da şarj sisteminde sorun olabilir. Marş motorundaki sorun direkt sanayi ya da servis yolunu gösterir. Pahalı ve zaman alıcı bir iştir. Hemen sorunu marş motorunda aramayın. Bu çalışmada olduğu gibi ilk şüpheleneceğiniz durum akü olsun. Ya akü ömrünü tamamlamıştır ya da şarj etmiyor olabilir. Bunun en pratik yolu bu araçta olduğu gibi takviye kablosuyla destek almak olacaktır.
Tamam.
Aracımız otomatik olduğundan takviye gerekli. Manuel vitesli araçlarda vurdurma tabiriyle de araca ilk marşı verebilirsiniz. Ama bu yeni nesil araçlarda sıkıntıya sebep olabiliyor. Manuel araçlarda da takviye yapmanız önerilir. Evet, takviye yaptık ve aracımız sorunsuz çalıştı. Şimdi mahalle arasında bulunan bir akücüye gitmek olacaktır.
Basalım.
Akücü testi yapar, akü mü yoksa şarj sistemi mi problemli anlaşılır. Evet arkadaşlar, ilk bakmamız gereken yer akü olsun. Yoksa sanayiye gittiğinizde iyi ustaya denk gelmezseniz size birçok masraf çıkarabilir. Probleminiz ya da merak ettiğiniz sorunları yorumlara yazarsanız bilgim dahilinde cevaplamaya çalışırım. Çalışmamızı yararlı bulduysanız bize destek için abone olur ve beğenirseniz sevinirim. Dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkürler.